Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Her zaman sizlerden gelen genel merak şu. Selçuk Bey, borsaya ne zaman başladınız? Ekonomi ve finans konusunu nasıl öğrendiniz? Sizi ateşleyen neydi? Buradan başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben borsaya iki bin bir iki bin ikili yıllardan itibaren ilgi duymaya başlamıştım. Fakat o zaman bizim büyüklerimiz, abilerimiz bize derdi ki işte dışarıdan biraz izle, öyle hemen borsaya girmeyle olmaz, hisse almayla olmaz. Yani her şeyi yavaş yavaş öğrenmen lazım diye. Ben o zaman dört yıl kadar borsayı izlemiş ve iki bin beş yılında ilk Vakıfbank'ın halka arz olmasıyla sanırım beş liradan arz olmuştu. O zaman tabii devasa bir fiyat. O zaman Vakıfbank'la borsaya adım atmıştım. iki bin sekiz krizini yaşamıştım. iki bin sekiz krizinde bir zarara girmiştim. Ve iki bin on üç yılı sanırım bir dolar şokuyla kendim iyice tokatlanmıştım. Ve bu doları da şöyle anlatayım arkadaşlar. Şimdi bir Türkiye'de dolar on yıl boyunca böyle bir elli bir yetmiş altı bandında gitti. Bu bir elli bir yetmiş altı bandında gitti. Fakat sonra bir anda sanırım iki bin on üç yılının böyle Ocak ayı on üç ya da on beş Ocak, on altı Ocak o civarlarında Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'ydı. Kur bir yetmiş altı, yani bir elli ile bir yetmiş altı arasında on yıl giden kur bir anda bir seksen altıya fırladı. Sonra bir doksan altıya fırladı. Sonra iki sıfır altıya geldi. Millet şok oldu. Böyle çok kısa bir süreç içinde, yani on yıldır oynamayan kur neler oluyor, ne oluyor falan diye. Bu sırada gözler Merkez Bankası'na çevrildiğinde Merkez Bankası da dedi ki arkadaşlar ben faiz arttırmayacağım. O zaman Türkiye'de politika faizi yüzde dört buçuk arkadaşlar. yüzde dört buçuk, enflasyon da yedi falan, yüzde yedi ya da yedi civarında ve bir politika faizimiz de dört buçuk civarında. Ve Erdem Başçı kesinlikle faiz arttırmayacağım dedi. Dolar iki sıfır altıdan iki on altı oldu. iki on altı olunca benim de o sırada hatırladığım kadarıyla bir iki yüz bin veya tam hatırlamıyorum, böyle bir yüz bin dolara yakın bir para vardı elimde. Yani iki yüz bin T L civarında, iki yüz elli bin T L civarında bir para. Ve gün geçtikçe eriyor. Yani biz hiç böyle bir son on yıldır dolarda herhangi bir hareket görmeyen bizler bir anda böyle bir ay içerisinde inanılmaz kurda bir hareketlenme var. Daha sonra ben kendim gideceğim dolar alacağım dedim. Düşünebiliyor musunuz? bir elli bir yetmiş altı bandında on on bir yıl devam eden kurda bir anda üzerine elli kuruş koydu. Ve sonra ben bankaya gidene kadar dolar iki on beş oldu. Bankadan para <laughs> gelene kadar gidene kadar iki yirmi oldu. Tam o sırada şeye gittim. O zaman tabii döviz bürolarıyla bankalar arasında makas çok büyük arkadaşlar. Makas şimdi belki bu kadar fazla makas yok. Döviz bürosundan iki bin on üç yılının pazartesi günü, hiç unutmuyorum. Sabah olmuştu. Ve Erdem Başçı daha bile böyle mesajları geliyor. Yani mesajlarında da kesinlikle Merkez Bankası'nda kimse faiz arttıramaz. Kimse Merkez Bankası'nın sabrını zorlamasın. Kesinlikle faiz arttırmayacağız. Dolar <laughs> nereye giderse gitsin falan dedikçe dolar iki yirmi iki yirmi beş oldu. Ve ben o sırada döviz bürosuna gittim. iki yirmi beş olduğunda ki ben bankayla pazarlık ettiğimde iki on beş falandı.
iki yirmi beşi oldu. İşte ben ya bu iki yirmi dört olur mu, iki yirmi üç olur mu, yüz bin dolar alacağım falan derken iki otuz oldu. Adam dedi ki arkadaş dedi bak dedi iki otuz oldu, alıyorsan al dedi, almıyorsan alma dedi. Arkamı döndüm baktım bir anda iki otuz iki, iki otuz üç görüyorum böyle iki otuz dört, iki otuz beş gidiyor. Elimde de nakit paralar var torbanın içinde. Ya bir baktım iki otuz altı oldu. Gidiyor yani. Dedim ki tamam dedim, sen bana ver yüz bin dolar dedim. Tak koydum böyle. Ondan sonra bir anda adam cırt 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 dedi. Fişi cır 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 kesti, bana fişi verdi. Dolarları hazırlıyor, oku, okutuyor dolarları o sırada. Ondan sonra bir anda dedik abi ne oldu dedi. Bir baktım dolar iki yirmi dörde indi. Bir anda iki otuz altı. Ya ne oldu arkadaş yani bu yükseldi falan. Sonra bir baktılar orada abi dediler Merkez Bankası acil toplanma kararı aldı. Para Politikası Kurulu faiz arttırma durumu var. on dakika sonra bir haber beş yüz baz puan T L'de faiz arttırıldı. Ve elimde kurda yani iki otuz altıdan aldığımda daha elime doları almadan ve elime almadan arkadaşlar zarar etmiştim. Adam bana verme o zaman bu doları dedim. İstemiyorum. Adam dedi ki abi dedi fişi kestim dedi. E ne olacak dedim. Abi bunu vermek zorundayım dedi. Yani ben sana yüz bin dolarını vereceğim. Ama dedi ben dedi on yıldır bu döviz bürosunda çalışıyorum dedi. Böyle bir şey ben hayatımda görmedim de on yıldır görmedim. İlk defa sende gördüm dedi. Ve şöyle baktım elimde iki lira otuz altı kuruştan dolar, elimde yüz bin dolar. Arkamı döndüğümde iki on dokuza inmiş bir kur. Allah Allah dedim ya arkadaş bu Merkez Bankası faiz arttırmayacağım arttırmayacağım diye belki de on defa söyledi. E şimdi niye faiz arttırıyor arkadaş? Beni mi kandırıyor, vatandaşı mı kandırıyor falan. O sırada bu bende bir milat oldu. Yani iki bin sekiz darbesini yemem, mortgage krizinde tokadı yememiz. İşte iki bin on üç bu Ben Bernanke ve dolar şokunu yememiz. Yani Merkez Bankası'nın demeçlerinin işte vatandaşı yanıltıcı yönde olması, faiz arttırmayacağım deyip pat diye faiz arttırması. Böyle elimde on dakika içerisinde hiç unutmuyorum. O zaman iki yüz elli bin lirada on dakika içinde böyle bir yirmi bin lira falan bir zarar etmişim. on dakika içinde. E o zaman yüzde on bir zarar hemen anında çok ciddi bir rakamdı arkadaşlar. Ve ben dedim ki ya Selçuk ne oluyor? Yani bu Merkez Bankası nedir? S P K nedir? Borsa nedir? Biz bir şeyler alıyoruz, satıyoruz ama bu işin tekniği mi var? Bu işin bir algoritması mı var? Bu işin bir işleyiş mekanizması mı var değil mi? Asıl kafayı kırdığım nokta benim iki bin on üç Ocak ayıdır arkadaşlar. Yani on bir yıldır okumadığım, on bir yıldır içine girmediğim takas analizi, teknik analizi. Ama ondan önce yani o iki bin beş iki bin on üç yılı arası tamamen bir cahiliye <laughs> devrimi denir. Ne denir arkadaşlar? O dönem yani az ne borsanın işleyiş mekanizmasından haberimiz var. İşte Amerika'yı anlatıyorlar, Fed'i anlatıyorlar, mortgage krizini anlatıyorlar. Mortgage nedir? Amerika'da bir konut krizi bizi buradan vuruyor, teğet geçiyor. Ne oluyor? Hiçbir fikrimiz yok ve tamamen böyle kuru sıkı bir bodoslama piyasanın içine girdim. Ancak o iki bin on üç yılında o dolarda da elde etmiş olduğum zararda arkadaş borsa, borsayı nereye konumlandıracağım? Amerika'yı nereye konumlandıracağım? Ekonomiyi nereye konumlandıracağım?
Merkez Bankası'nı nereye konumlandıracağım? Siyaseti nereye konumlandıracağım? Para piyasalarını nereye konumlandıracağım? Teknik analizi nereye konumlandıracağım? Temel analizi nereye konumlandıracağım? Bilançoları nereye konumlandıracağım? Borsanın işleyiş mekanizmasını nereye konumlandıracağım? Aracı kurumları, patronları, fonları nereye konumlandıracağım? Bunların hepsini kafaya oturtturmam gerekiyordu arkadaşlar. Ve iki bin on üç yılında asıl benim bu işe kafa yorduğum zamandır arkadaşlar. Ve dedim ki bu parayı ben çıkaracağım arkadaşlar dedim. Çıkaracağım. Ve arkadaşlar hatırlıyorum iki on beşten dolarımı satmıştım. Daha sonra o dolar Haziran ayı, bakın hiç kafamda hatırlamıyorum, iki bin on üç yılında Haziran ayı iki sıfır altıya kadar düşmüştü. iki sıfır altıda tekrar yüz bin dolar aldım. iki ona on kuruşumu kazandım. Ve ondan sonra yeniden iki otuz altı olduğunda sattığımı çok iyi hatırlıyorum ve o zararımı faiziyle beraber çıkartmıştım arkadaşlar. O yüzden ben her zaman şunu söylerim sizlere arkadaşlar. Zarar en iyi öğretmendir. Çünkü z-, kabul ediyorum, akademi de önemlidir. Ancak pratik her zaman için akademinin önündedir. Pratik her zaman için bilginin önü-, önündedir. Tecrübe her zaman için bilimselliğin maalesef önüne geçtiğini düşünüyorum. Yani onu demeyeyim, belki bilimselliğin önüne geçiyor demeyeyim ama pratik gerçekten çok farklı bir şey arkadaşlar. Tabii ki teoriyi de bileceğiz, kitabi noktaları da bileceğiz. Ancak tecrübe çok ciddi bir olay. Çünkü bazen pratiğin uygulamaya dönemediği yerleri tecrübe eden insanlar bazı şeyleri farklı ve doğru olarak yorumlayabiliyorlar. İşin doğrusu, doğru kelimeler bu olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.